Bu animayı nereden elde ediyorsunuz? Hop tutup ikinci aşama yapmak istiyorsun, 5K anima istiyor gene. Peki abi, neden birden fazla conduit seçim var? Peki hepinizin kafasında böyle parıl parıl yanan bir soru. Abi 60 level oldum, item level'ım düşük kaldı.
I can't keep up with your style.
Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir güzel insanlar. Bu bölümde sizlere geçen bölümde söylediğim gibi level 60 rehberi yapacağım. Level 60 oldunuz, Covenant'ınızı seçtiniz. Her şey güzel. Peki siz content'i anlayamadınız. Nerede ne yapacağınızı tam olarak çözemediniz. Veya currency'ye baktınız. Burada Stygia, Anima, işte ne bileyim Soul Ash, bir sürü şey gördünüz, kafanız karıştı. Rehberi burada canlar. Anima nedir? Anima bir currency birimidir. Currency İngilizceden Türkçe'ye dümdüz çevirirsek para birimi anlamına gelir. Nasıl yani? Siz Auction House'a gittiğinizde bir şeyler satın almak istiyorsunuz ve oyun sizden oyunda olan gold'unuzu istiyor. Anima ise Shadowlands'de geçerli olan para birimi gibi basitçe düşünebilirsiniz. Anima puanı bizim Shadowlands Covenant Base'imizde geçerli bir puandır arkadaşlar. Covenant Base'i nedir? 60 level'da öncelikle onu söyleyelim. Şimdi siz dedim ya, geçen rehbere göre Covenant'ınızı seçtiniz. Benimki Kyrian. Sizinkisi Maldraxxus'tan Necrolord. Hiç fark etmez. Sonuç olarak bir Covenant Base'iniz var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Covenant Base'inizde map'e basıp görebilirsiniz. Muhakkak ki hangi base olduğu önemsiz, tekrar söylüyorum, hepsinde var. Sanctum Upgrades diye bir tane bölüm var. Burada arkadaşlar üstünüzdeki animaları deposit ederek buraya doldurabiliyorsunuz. Burada neler var? Transport Network var, Anima Conduit'ı, Command Table, Path of Ascension. Burada hepsi değişiyor. İkisi hariç. İkisi her base'de var. Ne değişmiyor? Path of Ascension değişmiyor ve Command Table değişmiyor. Bunları niye anlatıyorum? Bu base'inizi kurdunuz ya. Mesela Command Table'ınız var her base'de. Birinci aşama yapmak için belli bir anima istiyor. Hop tutup ikinci aşama yapmak istiyorsun, 5K anima istiyor gene. Animalarımız son derece önemli. Peki abi, bu anima başka bir işe yarıyor mu? Yarıyor arkadaşlar. Companion denen bir olay var. Öncelikle bunu detaylıca anlatalım. Command Table kurduktan sonra base'inize, hani animanızı biriktirdiniz ve Command Table kurdunuz. Sizin şöyle bir Command Table'ınız var. Nerede olduğunu bulamıyorsanız map'e basın. Bütün base'lerde böyle önemli yerlere işaretler base'inizde. Burası Command Table. Bu Command Table dediğim gibi Maldraxxus seçseniz de var, Revendreth seçseniz de var. Necrolord'da bütün anlaşmalarda Command Table var. Peki animayı burada nasıl kullanıyoruz? Command Table'ı açıyorsun. Sizin companion'larınız var. Birincisi takipçiler, companion'lar, yani bunlar hero, özel ismi olan Pelagos, işte Kitekios, ne bileyim Clea gibi. Öbürleri de troops, yani düz hesap askerler. Göreve gönderiyorsunuz. Adventure, yani macerayı gönderiyorsunuz aslında. Peki bu ne işe yarıyor? Diyor ki mesela 6 tane 5 anima dolduran şey vereceğim sana diyor. 30 anima diyor. Bu görevin başlangıcı 10 anima. Bendeki bütün ana companion'lar göreve gittiği için gösteremiyorum ama Şu şekilde göstereyim. Mesela 15 anima istiyor. Bir tane de normal göndersem 5 isteyecekti, 20. Start diyeceğim, gönderecek. Bu görevi kazanacak, gelecek. Ne yapmış olacağım? 4 saatte ben kendim yorulmadan kendi companion'umu göreve göndererek havadan 10-15 anima kazanmış olacağım bu görev sayesinde. Bu görevlerin level arttıkça, companion'larınızın level arttıkça gördüğünüz gibi mesela 155 level item veriyor bana. 155 level item şu anlık Heroic Dungeon'a girmek için istenilen item level. Yani çoğunuzun işine yarayacağını öngörüyorum. Buradan böyle itemler alabilirsiniz. Companion'larınıza X kasabilirsiniz. Farklı çeşit mesela pelerin de veriyor. Anima gelebiliyor. İşte mining materyalleri getiriyor, enchanting materyalleri getiriyor. Kısaca animalarınızı bu adamları göreve yollayarak kullanabilirsiniz. Bu önemli. Havadan bir kazanç sağlamanıza yarıyor. Fazladan anima da olabilir, item de olabilir, başka bir şey de olabilir. Peki abi, anima olayını biz anladık. Hızlı bir şekilde nasıl kasarız? Arkadaşlar, bunu böyle hızlı rushlayarak kasmanın herhangi bir mantığı veya taktiği yok. Onu söyleyeyim. Haritada belli görevler var. Bazıları Oribos'ta. Diyor ki mesela herhangi bir dungeon'a gir. Son boss'unu öldür diyor. 250 anima verebiliyor. İkinci bir olay, oyunda chapter görevleri var. Chapter'ları bitiriyorsunuz. Bunu zaten söyledik ama bir de Lore Master of Shadowlands var. Soldakiler campaign görevleri, sağdakiler de normal görevler. Mesela Path of Ascension'ı yapmışsın. Sen Bastion'daki campaign'leri bitirmişsin yani. Storyline'ı bitirmişsin. Şu eşek çok bağırıyor. Ama Sojourner görevlerini bitirmemişsin. Haritadaki Sojourner görevlerini de yaparsanız, işin Türkçesi haritada ünlem işareti olan her şeyi yapa yapa giderseniz çok ciddi bir şekilde anima kasıyorsunuz. Çok boş vaktiniz varsa bu da tavsiye edebileceğim bir şeydir. Lore Master of Shadowlands ileriki bir tarihte muhakkak ki oyunun bizden isteyeceği bir achievement olacak. Uçma için olabilir, başka şeyler için olabilir. Ne olacağını bilmem. Peki abi tamam, günlük görevlerle biz animamızı kasıyoruz veya diğer görevleri yaptık, kastık, dungeon'a girdik, kastık. Companion işini de anladık. Başka bir işe yaramıyor mu? Yarıyor arkadaşlar. Burada mesela belli petler var. İşte kozmetik ürünler var. Yani transmoglar var, mountlar var gibi gibi. Kozmetik olsun olmasın, işe yarar olsun olmasın fark etmez. Covenant base'inizdeki her şey, almak istediğiniz her şey aşağı yukarı sizden Anima Power isteyecektir. Aklınızda bulunsun. Yani Shadowlands'ın olayı anima biriktirmek. Ufak bir bilgi vereyim. Neden bu bu kadar önemli? Arkadaşlar, bu resource biriktirme olayını Blizzard ekibi seviyor. Bu yeni bir şey değil. Warlords of Draenor'da Garnison Resource vardı. Legion döneminde Artifact Power vardı gibi gibi Shadowlands'e kadar geldi. En sonunda bunun adı Anima oldu. Olay bu. Peki abi, 60 oldum. Ben senin rehberini izledim. Covenant'ımı seçtim. Her şeyi öğrendim. Anima ile ilgili de kafamda genel hatlarıyla bir bilgi oluştu. Peki bu conduit nedir? Ben 60 level olduğumda üzerime conduit itemlar geliyor. Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Mesela bu bir conduit. Bu ne işe yarıyor? Bunu nasıl kullanıyorum? Arkadaşlar, base'inizde şöyle Forge of Bonds denen bir şey vardır. Muhakkak olur. Aklınızda bulunsun.
Buradan conduitlerinizi kullanıyorsunuz. Nasıl kullanıyorsunuz? Öncelikle söyleyeyim, bütün bilgileri çatır çatır kafanıza kakmaya çalışmayın. Bunlar üst seviye bilgiler, yani level 60 olup Covenant seçip oyunu genel anlamıyla öğrendikten sonra ihtiyacınız olan bilgilerdir. Abi ne kadar zormuş bu oyun demeyin lütfen. Çok basit bir şekilde anlatacağım size. Peki Forge of Bonds'un yanına geldim. Abi bu nedir? Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu arkadaşlar talent gibi düşünün. Talent'ları oyun size direkt olarak veriyor. Üstünüze atıyor, hediye ediyor. İstediğinizi seçiyorsunuz. Burada onları item olarak koymuşlar oyuna arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Bunu mesela sağ tıklayıp öğreniyorsun. Öğrendim. Buraya attı. Gördüğünüz gibi bu bir talentmış. Diyor ki benim Stampeding Roar'umun alanını ve durma süresini, üzerimizdeki kalıcılığını %18 arttıran bir conduit varmış. Bunu öğrenebilirim. İstediğim sokete takabilirim. Bunu soketime taktıktan sonra istediğim ağaçtan ilerliyorum. Mesela burada Renown 7 isteyen bir tane conduit slotu var. Renown olayını da anlatacağım bundan sonra. Burası boş. Bir sonraki chapter geldiğinde, oyun ilerlediğinde buraya da bir şey takacağız. Buradan bunu almışım. Altındakini alacağım. Buraya alacağım. Sonra bunlardan birini seçeceğim. İstediğim gibi. Buraya da bir tane daha conduit takacağım. Gibi gibi. Yani sizin karakterinizi geliştirmenize sağlayan conduitler, bir diğer adıyla talentlar bunlar. Aklınızda bulunsun. Zor bir şey değil. Bond'a gelip üzerinizdeki conduitleri öğrenebiliyorsunuz. Peki abi neden birden fazla conduit seçim var? Arkadaşlar bunun özelliği mesela diyor ki sana mastery verir. Clea'nın özelliği diyor ki kritik vurduğunda diyor o sende stacklenir. Bu da etraftakilere heal atar gibi gibi. Yani conduit'in en başta seçimiyle şuradaki companion'ların bile seçimiyle aslında healer mı DPS mi ne olduğu gayet belli oluyor. Aklınızda bulunsun. Conduit olayı bu kadar. Yani biraz daha zorlaştırılmış item olarak oyuna eklenmiş talentlar gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz talent'ı spesifik olarak kendinize ekleyip istediğiniz gibi karakterinizi o yöne çekebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunlar neden konuda? Hafif sohbet olsun, kafanız dağılsın biraz. Bir de Renown olayını anlatacağım çünkü. Oyunda önceden mutlak bir oynanış vardı canlar. Bu sistemi getirmelerinin mantığı bu. Yani belli bir talent dizisi atıyorum dungeon için en iyisi oluyordu. O talent o şekilde oynuyordun. Bu karakter bu oluyordu. Şimdi conduitleri getirdiler. Conduitlerle spesifik bir şeyler yapma imkanınız oldu. İkinci olarak Legendary'ler önceden tek bir çeşit olarak çıkardı ve bu derdi. Şimdi Legendary'leri de kendiniz seçiyorsunuz. Verdiği özelliği vesaire bulduktan sonra hepsine ek. Bir de bütün karakterlerin kendine ayrı Covenant seçimi var. Yani oyunda çok ciddi bir monotonluk vardı canlar. Daha önce bunun ben puanlamasını yaparken söylemiştim. Bütün karakterler birbirinin aynısı diye. Bu patch'te içim rahat bir şekilde söylüyorum ki onu %100 oranda kaldırdılar. 4 farklı Covenant'ı istediğin gibi seçebiliyorsun. Seçtikten sonra conduit'lerini kendin seçiyorsun. Conduit'ler yetmiyor. Bir sürü Legendary çeşidi var. Legendary'lerden kendine özel bir rotasyon, kendine özel bir karakter yapabiliyorsun. Ha tabii ki sınırlarının dışına çıkamazsın. Ya balance druidsen balance druidsindir. Onu o kadar bozamazsın ama spesifik şeyler yapabilmenize yarıyor.
Peki Renown olayı nedir? Arkadaşlar, oyunun mantığı quest yapmaktan geçiyor. Öncelikle söyleyeyim. Siz L'ye bastığınızda L tuşuna. Burada Kyrian Campaign var bende. Sizde Nightway Campaign olabilir gibi gibi. Bunları kesinlikle 3'te 9 olması lazım. Bu videoyu izlediğinizde 3'te 9, bir hafta sonrasında 4'te 9, ondan sonrasında 5'te 9 şeklinde. Yani bu videoyu sonradan izliyorsanız tarihine bakın, yüklenme tarihine 1,5 ay sonrasında izliyorsanız hepsinin açık olması lazım. Bu Kyrian Campaign'leri yaptığınızda size Renown veriyor arkadaşlar. Peki bunu niye aşama aşama açıyorlar? Content çok çabuk bitmesin diye. Tek cevabı bu. Mesela Renown'a geliyorum arkadaşlar. Burada 7 Renown olduğunda 7'yi yapamıyorum ben şu an. Pelagos'u veriyor bana. Bir de unrated PvP item level'larımı açıyormuş. 8 Renown olduğunda Kyrian Campaign'inin devamı geliyormuş gibi gibi. Yani Renown'ları şu anlık capleyerek oyunda hikayenin hızlı bir şekilde ilerlememesini sağlıyorlar. Ki böyle olması mantıklı. Neden? Videonun çekildiği tarihte şu anlık yapılabilen en zor şey Mythic sıfırlar. Onlar da 184 item level atıyor. Benim item level'ım zaten olmuş 183. Üzerimde boya yok. Yani benim üzerimdeki bütün itemlar zaten mitik. Bir tanesi hariç. O da çıkmadı artık şansımıza. Item level bu kadar düşük olmasına rağmen, yani oyunun geri kalanı açık olmamasına rağmen bütün conduit slotları vesaire açık olsa zaten komik olurdu. Yani item level'ınızın önüne geçen bir karakteriniz olurdu build olarak. Bunun olmaması için açıklamak istedim. Soranlar olacaktır diye. Aslında çok çok da önemli değil. Neyin kapalı neyin açık olduğu. Sonuçta biz önümüze ne konursa onu oynuyoruz. Peki hepinizin kafasında böyle parıl parıl yanan bir soru. Abi 60 level oldum, item level'ım düşük kaldı. Bakın, item level'ınız oyunda bir önem arz etmiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buradaki quest'leri yapacaksın. Oyunun anlamı bu. Yapacaksın. Yani yapmasam olur mu? Öyle bir şey yok. Yapacaksın. Campaign'ini olması gereken yere getireceksin. Animanı kasacaksın. Base'ini geliştireceksin. Hepsini yaptın. Bunlar okey. Item level'ım düşük kaldı, ne yapmalıyım? Heh. Bu zaman işte cevaplanabilir bir soru oluyor. Çünkü sen base'ini geliştirmeden hiçbir anlam ifade etmiyor. Neden biliyor musunuz? Yarın öbür gün o campaign'i yapmadan sana o conduit slotlarını vermeyecek. Doğal olarak senin item level'ın çok yüksek de olsa şöyle düşünün. Bir talent var, seçemiyorsunuz. Yani ekstra bir özellik alabileceksiniz karaktere, alamıyorsunuz. Görevi yapmadın diyecek sana. Aklınızda bulunsun. Patch'in gerisinden gelmeyin yani item kasacağım diye. İkisini dengeli bir şekilde götürmeye çalışın. Item level nasıl kasılır? 1. Demin gösterdiğim gibi command table'ınıza gidip oradan companion'ları göreve göndererek item level kasabilirsiniz. 2. World Quest'lere bakarsanız World Quest'lerin bazıları item'lar veriyor. Bunlarla kasabilirsiniz. 3. Meslekleri bu patch'te önemli yapacağız demişlerdi. Yaptılar. İki toplayıcı meslekseniz benim gibi sıkıntı yaşarsınız. Meslek kasın. Meslek rehberini de burada izlemenizi tavsiye ediyorum. Karakterinizin giyebileceği şeyleri üretebilen bir meslek kasın. Leather giyiyorsa leather working üstünüzde olsun skinning'le beraber en basit örneğiyle. Meslekleriniz size item level kasmanıza yardımcı olacaktır.
Bir diğer husus, en kolay kasma yöntemi de dungeonlar. Arkadaşlar, normal dungeonlar 125 item level istiyor, 155 item atıyor. Heroic dungeonlar 155 istiyor, 171 atıyor. Mythic'lere de insanlar, Mythic'lere buradan böyle giremiyorsunuz arkadaşlar. Premise Group, Dungeons, Find a Group dediğinizde burada mesela çıkacaktır. 175 artı Mythic diyor mesela. 170, 175 arası da insanlar Mythic'ler için istiyor. Mythic 0 Other Side diyor mesela. Item level required'ı 170 yapmış çocuk. Buradan Mythic'lere tıklıyorsunuz. Item level'ınız yetiyorsa tabii 160, 170 falan yaptıysanız gidiyorsunuz, kapısından giriyorsunuz. Bu rehber sürekli geçerli arkadaşlar. Item level'lar artsa da bundan 3 ay sonra da izliyorsanız mantık odur. Normal dungeon bir yere kadar verir. Onları yaparsın, Heroic'e girersin. Heroic bitti, Mythic'e girersin. Mythic bitti, Raid Finder açılmış, sonra girersin. Raid Finder'dan sonra normal Raid, Heroic Raid, Mythic Raid. Bu şekilde gider. Oyun sizin nerede durmak istediğinizle alakalı bir oyun sadece. Hani ben Mythic Raid yapmıyorum çünkü beni çok zorluyor derseniz Heroic seviyesinde kalırsınız. Bir eksiğiniz olmaz. Oyunu sonuç olarak oynamak için oynuyoruz. Bir hırs unsuru olarak oynamadığımızın tekrar altını çizerim. Item level konusu da bu şekilde. Hepinizin soracağı bir diğer soru. Abi ben bunların hepsine nasıl yetişeceğim? Arkadaşlar, durum şu. Mythic 0 dungeonları getirdiler ya, 184 item level veren. Mythic Plus'ları 2 hafta açmıyorlar. Bakın ben Mythic seviyesine geldim, item level'ımı yaptım, tıkandım. Niye? Hızlı yaptım. Normal çalışan, oyuna daha az vakit ayıran insanların da bana yetişmesi için oyun onlara müsaade ediyor. Ben o dungeonlara şu an girsem de loot alamıyorum. Yani boşu boşuna girmiş oluyorum bir diğer adıyla. Durum bu şekilde. Oyun çok oynayanla az oynayanı dengeleyecek şekilde yapıyor. Mythic Plus'larda da durum aynı. Mythic Plus'lar geldiğinde Raid gelmeyecek. Raid geldiğinde Mythic seviyesi gelmeyecek. Oyun çok oynayanla az oynayan arasındaki dengeyi sizin için kuruyor. Merak etmeyin. Yani günde 1 saatte oynasanız, 10 saatte oynasanız aşağı yukarı aynı şey oluyor. 10 saat oynayanın nesi fazla olur sizden en fazla onu söyleyeyim. Gold olur. Bir sürü gold olur. Şöyle düşünün. Oyunda Gold'da yapılabilecek şey çok çok az. Bir iki tane boya dediğimiz item alınabiliyor veya oyun süresi alınabiliyor. Siz zaten oyuna günde 1 saat ayırıyorsanız çalışıyorsunuzdur. Çalışıyorsanız oyunun ücretini vermekle ilgili bir sorununuz da yoktur. Yani oyun onu oradan bile dengelemiş. O şekilde söyleyeyim. Hiçbir şekilde kimseden geri kalmayacağınızın ben garantisini size verebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum canlar. Rekor bir beğeni bekliyorum sizden. Bir sonraki videoda Torghast rehberi yapacağız arkadaşlar. Torghast nedir? Nereden girilir? Nasıl çıkılır? Optimum bir şekilde nasıl gidilir? Abi ben yapamadım, ölüyorum. Bu legendary itemlar görüyoruz millette. Nereden geldi bunlar? Nasıl yapıyorlar? Stygia olayı neydi falan. Hepsini detaylıca anlatacağım arkadaşlar. Bu bölümün arkasına devam etmek istemedim. Zaten yeterince uzun ve karışık oldu. Başlangıç rehberi serisine göre karışık oldu. Gerçi karışık da denmez. Bu bir başlangıç rehberi değil. Bu bir artık high level cap rehberi. Yani ben oyunun sonuna geldim, ne yapabilirim rehberi olduğu için birazcık terimlerin girmesi normal.
Dediğim gibi bir sonraki bölümde Legendary itemlar nedir, nasıl yapılır, craftlanır ve Torghast konusunu baştan sona nasıl düzgün bir şekilde yaparsınız onu anlatacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum tekrardan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.